Çocuklar size ne getirdim? Uçan dinozor getirdim.
Yes!
Drone getirdim.
Yes!
Yusuf'un yeni drone'u.
Koltuğuma oturayım.
Yusuf aç bakalım anneciğim nasılmış?
Koltuğuma oturayım ben.
Çok heyecanlı.
Ben koltuğuma oturayım.
Ay anneciğim ne yapıyorsun? Düzgün açsana. Ne yaptı? Şuraya bakar mısınız? Fatih Selim gördün mü drone'u? Dinozor şeklinde kafası var, bakar mısınız? Aa, çok güzel değil mi?
Burada da yedek kanatları var herhalde.
Yedek kanatları var, kırılırsa diye koymuşlar.
Enişte arkadaşlar.
Şimdi bunu sürmemiz lazım. Peki yapabilir miyiz bunu?
Ben biliyorum bunu.
Dene bakalım o zaman. Göster bakalım Yusuf'a nasıl yapılıyor.
Ama şarjı var mı ki?
Bilmiyorum ki. Bir çalıştır bakalım Yusuf. Ah, var şarjı. Üzerinden belki tuşa basacaksınızdır.
Bir dakika. Evet, üzerinden tuşa basacağız.
Dinozorun üstünden. Evet. Öyle çalışmıyordur.
Bir tane uygulama.
Heh, evet ışıkları yandı. Şimdi başlıyor. Şimdi başlıyor. Drone'u uçurmaya başlıyoruz. Drone'umuz çalıştı. Ama Fatih Selim kullanamadı. Yusuf da kullanamıyor. Bir tek Yusuf'un babası bunu kullanabiliyor ama bana geldi, bana çarptı. Nereye girdi bakar mısınız?
Yapacağız.
Buraya girdi. Çıkar anneciğim onu oradan, çıkar. Şimdi çocuklar siper aldı. Çok korktular çünkü bu o kadar fena gidiyor ki.
Ben korkmuyorum ama.
Uçuyor şimdi, uçuyor, uçuyor, uçuyor. Oo, havalanıyor.
Ben kendi paramla aldım bunu.
Bana gelme, bana gelme. Ah, size geliyor. Tam da size geliyor.
Ben.
Aa, orada durdu. Aa, <laughs> şuraya bakın. <laughs> Aa, çok güzelmiş bu. Duvarlara çarpa çarpa gidiyor ama. <laughs> Avizelere çarpmasın. Bunu sokakta sürmek lazım aslında. Dışarıda sürmeli. Evde olmuyor. Evde avizelere denk geliyor çünkü.
Ben bu arada dışarıda kullanabilirim.
Dışarıda kullanırsın değil mi?
Yani drone'umu.
Şimdi tekrar çalıştırıyoruz. Bakalım bu sefer kime gidecek bu?
Ben hiç korkmuyorum.
Bana geliyor.
Bara bara bara. Bere bere bere.
<laughs>
Bara bere bara bere.
Oo, gitti. Düştü ya, düştü. Nerelere girdi? Bak aşağıya girdi. Hemen koy oraya. Heh, şimdi tekrar çalıştıralım. Bakalım nasıl olacak.
Be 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 be.
<laughs>
Ben alırım. Ben hiç korkmuyorum.
Ben hiç
Ben alırım. Ben hiç korkmuyorum. Baba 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 baba.
Hiç korkmuyorum ben.
Hiç korkmuyorum ben. Ben de hiç korkmuyorum. Baba o tarafa gitti.
O bana geliyor. Bana geliyor. Bana gelmesin. <laughs> Çok yukarıda.
Diyebilirim bu arada. Ben de istesem.
Eyvah, nasıl elleyeceksiniz oğlum, baksana.
Evinize gidiyorsan bir
İyice, iyice yukarı çıktı. Tavana kadar çıktı. Aa, ne güzel oldu. Yusuf sen de yap, sanki tutuyormuşsun gibi. Aa, çok güzel oldu. Ah, atıyor ama geri çıkıyor. <laughs>
Ben de yapabilir miyim?
Ay çok hava geliyor değil mi?
Ben de yapabilir miyim? Tamam, Fatih'in de yapsın abi.
<laughs> Ay çok güzel ya.
Al. Al.
Sen de yap Fatih Selim. <gasps> Düştü, elinde kaldı. Çok eğlenceli ya. Biz bununla oynamaya devam edeceğiz.
Ya.
Görüşürüz çocuklar. Kanalımıza <laughs> abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay.